Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Çiftlik tamiratının on dördüncü bölümünü çekiyorum. Ee, on üçüncü bölümde biliyorsunuz çinkonun eksikleri vardı. Parçaları e, çakılmamıştı. Şimdi onları tamamladık. Ee, aslında daha önce tamamladık da video çekemedim. Şimdi çekmeye karar verdim. Ee, başka işler de yaptık bugün burada. Onları da size anlatacağım. İlk önce bir çatımızı inceleyelim. Evet, çatımız burada arkadaşlar. Şu anda herhangi bir eksiği kalmadı. Parçaları çakıldı. Ee, üstünün omzu e, su almasın diye onu da çaktık. Bir eksik gedik kalmadı. Çok şükür çatımızı bitirdik. İçine de gireceğiz birazdan. Hatta girelim. Evet, içeriye giriyoruz. Ee, şöyle görüyorsunuz. Çatımızın parçaları takıldı. Sadece e, eski çinkoyu kullandığımız için eski vida yerlerinde delikler görebilirsiniz. Herhangi bir su alma olmuyor o deliklerde şu anda ama tabii ki de biz onları silikonla birlikte e, hepsini tek tek gezerek e, o delikleri kapatacağız. Herhangi bir su e, damlasına maruz kalmasın altı diye onları da tamamlayacağız. İşte görmüş olduğunuz gibi parçaları yerine çaktık. Çatımız bitti yani, şu anda bir eksiği kalmadı.
E, farklı işler de çıktı. Şimdi onları da anlatayım size. E, hemen şurada zaten videonun başında da görmüşsünüzdür. Yeniden malzeme geldi bize. Şurada tahtalarımızı görüyorsunuz. beş onlar bir sürü yine e, tahta geldi. Arkadaşlar şimdi burası e, faaliyete geçtiği zaman, buraya inekler geldiği zaman buranın en büyük sıkıntısı e, burada sütü yukarı getirmek oluyordu. E, sütü de şu, şu şekilde yukarı getiriyorduk eskiden. Çok zor ve meşakkatli oluyordu. E, özellikle kış aylarında e, yor, yorucu oluyordu. Şöyle göstereyim size. Eskiden süt sağılırdı. Şu teleferikle yukarı giderdi arkadaşlar, eve giderdi ama çok zor olurdu. Elektrikler kesilirdi, çok kar yağardı. E, teleferik arızalanırdı. Bir sürü sıkıntılarla karşılaşırdık. Şimdi dedik ki öyle bir şey artık olmasın. E, madem burası böyle yapıldı, buraya tekrardan inek alınacak. E, bu süt işini evden kurtaralım. Hemen işte ahırımızın yanında bize böyle sütümüzü, tereyağımızı, işte peynirimizi işleyebileceğimiz, en azından bir buzdolabı, işte mutfak koyabileceğimiz bir yer olsun dedik. Ee, burayı da başladık temizlemeye. Onun için buraya malzeme aldık. İşte buraya da aynı şekilde e, ot, yem falan koyarız diye e, buranın üstünü bu tahtalarla tabla, beton dökmeye karar verdik. Normalde şurayı ilerletecektik. Çatıyı aynı şekilde dedik, buranın üstünde çatı yapalım. Altı kapansın, işte altta e, sütümüzü işte az önce söylediğim gibi kullanacağımız yer olsun. Ama üstünü çatı yaptığımız şekilde e, kullanamıyoruz. Beton dökersek şayet şu üstünü, en azından gelen otu da bunun üstüne e, yığmış olacağız arkadaşlar. Yani bir tablayla hem altını kurtarmış olacağız hem de üstünden bayağı bir mekanımız olacak. E, otları işte e, balyaları üstüne atıp brandayla da örtme imkanımız olacak. Bizim de işimize bayağı yarayacaktı arkadaşlar. Öyle bir karar verdik. Bugün geldik işte abimle birlikte. E, buranın altını temizledik. Yakında buranın betonuna başlayacağız işte, sıvasına, betonuna vesaire. Onları halledeceğiz. Şöyle göstereyim.
Evet, bayağı planlı programlı gidiyoruz arkadaşlar. Ee, yeni işler de çıktı, dahil oldu. Bu arada video içerikleri de uzamış oldu. Ee, onları da buranın yapım aşamasını da e, böyle nasıl çatıyı yaparken gösterdiğim gibi burayı da aynı şekilde göstereceğim. Hatta e, inek almaya gittiğimiz zaman işte inekleri çekeriz. Doğumları aynı şekilde işte yapmış olduğumuz tereyağı nasıl oluyor diye bunları çekeriz. Bu işte böyle böyle gider arkadaşlar. Yeni içerikler çıkar. Umarım siz de beğenirsiniz. E, bugünlük bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Başka çiftlik tamiratları bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.